MİT'ten Kuzey Irak'ta bir nokta operasyon gerçekleştirildi. Sıcak gelişmenin ayrıntıları için hemen vakit geçirmeden Ankara'ya gidelim. Ekibimizden Murat Sekban notlarını aktarmak için hazır. Kolaylıklar dileyelim ve bu önemli gelişmenin detayları için sözü Murat'a bırakalım.
Haktan Uysal, Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ın kuzeyinde önemli nokta bir operasyonun daha altına imza attı ve terör örgütü PKK'nın sözde cephane sorumlularından olduğu belirlenen Ruken Zilan kod adlı terörist Zeynep Sevim etkisiz hale getirildi. Bu teröristin Duhok kırsalında güvenlik güçlerine karşı, bizim Mehmetçiğimize karşı eylem hazırlığında olan örgüt mensuplarına cephane ihtiyaçlarını karşılamaktan sorumlu olduğu tespit edilmişti. Yine bu teröristin 2014 yılında terör örgütü PKK'ya katıldığı yine güvenlik kaynakları tarafından duyuruldu. 2016'da Irak'ın kuzeyinde Metina'da, 2017'de Gara'da, 2019'da Avaşin bölgesinde yine teröristlere eylemleri için cephane sağladığı da tespit edilenler arasında ve Duhok kırsalında gerçekleştirilen Milli İstihbarat Teşkilatı'nın altında imzası bulunan bu operasyonla birlikte Ruken Zilan kod adlı PKK'lı terörist Zeynep Sevim etkisiz hale getirildi. Bir not daha ekleyelim. Bu teröristin kardeşi Zilan Ruken kod adlı Fatma Sevim de 2012 yılında Tunceli'nin Ovacık ilçesinde güvenlik güçleri tarafından gerçekleştirilen operasyonda etkisiz hale getirilmişti. Haktan Uysal.